iki bin yirmi dört yılında ilk defa uygulanacak hukuk mesleklerine giriş sınavı acaba ne zaman yapılır diye sorular soruyorsunuz. Gelin cevabı birlikte verelim. Kanun koyucu diyor ki otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihi itibariyle mezun olanlar hakimlik, savcılık, avukatlık ve noterlik mesleklerini ifa edebilmeleri için hukuk meslekleri giriş sınavına girmeli ve yetmiş barajını geçmeli. Bu şartı koyuyor ortaya. Ve bir maddede de diyor ki hukuk mesleklerine giriş sınavı yılda en az bir kez yapılır. Bakın üst sınır koymamış, alt sınır koymuş. Yılda en az bir kez yapılır diyorsa o zaman bu sınav otuz bir Mart iki bin yirmi dört ile otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihleri arasında herhangi bir tarihte olacak. E, hakimlik, savcılık ilanlarının da birazcık sınava yakın geldiğini öngörürsek, e, demek ki hukuk meslekleri giriş sınavı da sınava yakın bir takvimde, e, bizim önümüze çıkacak. Eğer mezuniyet şartı aranmazsa bu sınav Nisan ayında bile yapılır. Mezuniyet şartı aranırsa muhtemelen tek ders, efendim bütünleme, yaz okulu vesaireyi de düşünerek Eylül ayı sonuna kadar bu sınavı yaparlar diye öngörüyorum. Hocam sizin düşünceniz nedir derseniz ben bu sınavın Eylül ayında yapılma ihtimalini yüksek görüyorum. Bu da demek oluyor ki şu an son sınıfta okuyan öğrencilerin Aralık ayı gelmeden artık bir takvim oluşturmalılar. Önlerinde çünkü yedi sekiz aylık, bilemediniz dokuz aylık bir zaman dilimi olacak demek oluyor. on yedi dersi de düşünürseniz tempolu bir şekilde sürece girmekte fayda var.